Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Anket tarihi yanlış olsa da reyting sonuçlarda Eşref Rüya önde. Bakalım reytinglerde nasıl? Sakıncalı ise final bölümüyle ekrana geldi. Dizi 1.62 total 1.42 AB, ABC 1'de ise 1.65 oran elde etmiş. Dizi açısından oranların pek bir önemi kalmadı. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Bakalım diğer dizilerde nasıl oranlar olur. KuruluşOrhan reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.46 total 3.30 AB, ABC 1'de ise 4.40 oran elde etmiş. Reytinglerinde ufak bir artış olduğunu görüyoruz. Diziye Alina Boz da katıldı. Ama tabii ki maliyetli bir yapım, yurt dışı satışları eski düzeyde mi? O da çok etkili dizi açısından. Yine de fena oranlar elde etmiyor. Bakalım Alina Boz'un katılması dizideki oranlara daha da etkileyecek mi? Sahipsizler ise totalde biraz gerilemiş. 5.65. Diğer gruplarda 2.28 ABC 1'de 3.39 oran elde ettiğini görüyoruz. Reytinglerinde inişler çıkışlar söz konusu ama klasik oranlarını elde ettiğini söyleyebiliriz. Totalde 5.50 üzerinde kalmaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftaya göre bir düşüş yaşanmış. 6 bandını zorlamıştı. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Eşref Rüya ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 9.52, 8.10 ve 10.26 oranı elde etmiş ve tüm gruplarda reytinglerini arttırmış. Dizi açısından beklenen anın geldiğini söyleyebiliriz. 10 bandı üzerinde oranlar da gelmiş. Dizi zaten iyi bir sezon geçiriyordu. Bakalım diğer bölümlerde tüm gruplarda 10 bandını görür mü? Gelin reytinglerde görüldüğü gibi Gelin geçtiğimiz haftaya göre biraz daha donuk geçiyor. Geçtiğimiz hafta 3.50 bantları çok görmüştük. Bu hafta 3.20, 3 band altında kaldığı günler de olmuştu geçen hafta sonlarına doğru. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.